Sayın abonemiz, Torosgaz Dijital Hizmet kanalı olan portal.torosgazkutahya.com.tr üzerinden, abonelik işlemlerinize dair tüm bilgilere hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşabilirsiniz. Tarayıcınızın adres çubuğuna portal.torosgazkutahya.com.tr yazarak sisteme erişebilirsiniz. Giriş işlemi, bireysel kullanıcılar TC kimlik numaralarını, kurumsal kullanıcılar ise vergi numaralarını yazarak giriş ekranına ulaşabilir. Sisteme daha önce kayıt olduysanız, mevcut şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Eğer ilk defa giriş yapıyorsanız, şifre oluşturma ekranı karşınıza gelir. Bu aşamada, sistemde kayıtlı cep telefonunuza bir doğrulama kodu SMS ile iletilir. Güvenlik nedeniyle, telefon numaranızın güncel ve aktif olması önem arz etmektedir. Giriş sonrası ana sayfada, aktif aboneliklerinizi, güncel ve geçmiş dönem fatura tutarlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Sol menü üzerinden erişilebilen başlıca alanlar şunlardır: ödenmemiş borçlar, varsa ödemesi yapılmamış borç bilgilerinizi listeler. Profil, iletişim ve kullanıcı bilgilerinizin güncellenmesini sağlar. Telefon numaranız ve e-posta adresiniz bu alanda güncellenebilir. Sözleşmeler, ilgili sözleşmelerin tüm detaylarına erişebilirsiniz. Başvuru ve kullanım bilgileri, fatura geçmişi, sözleşme tarihçesi, okuma ve SMS bildirimleri bu menü altında yer almaktadır. Ayrıca buradan fesih işlemi başlatabilir ya da yeni bir sözleşme oluşturabilirsiniz. Projeler, cihaz bilgileri, proje süreçleri ve tarihçeleri dahil olmak üzere teknik proje detaylarına ulaşabilirsiniz. Proje randevuları bu alanda listelenir. Kullanım detayları, sözleşmeye bağlı tüketim bilgileri, dönemsel kıyaslamalar ve yıllık, aylık analizler bu bölümden görüntülenebilir. Tahmini fatura, sayaç endeksinize göre tahmini fatura tutarı sistem tarafından hesaplanır. Birim fiyatlar, bulunduğunuz il ve ilçe seçilerek, güncel doğalgaz birim fiyatları sorgulanabilir. Şikayetler, sisteme iletilen geçmiş şikayetler görüntülenebilir ve yeni şikayet kaydı oluşturulabilir. Randevular, tarafınıza tanımlı ilk gaz açım randevusu veya teknik hizmet randevularınız buradan kontrol edilebilir. Tüm bu işlemleri, şubeye gelmeden, dilediğiniz yerden ve zaman diliminden online olarak kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Torosgaz Kütahya olarak, abonelerimize hızlı, güvenli ve erişilebilir dijital hizmetler sunmaya devam ediyoruz.